Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle tag question'ları göreceğiz. Tag question'lar söylenen bir cümlenin veya ifadenin tasdiki için veya vurgulanması için kullanılan yapılardır ve değil mi veya tamam mı olarak Türkçe'ye çeviriyoruz. Ve tag question'ları yaparken ana cümleden sonra kullanılan küçük cümleciklerdir ve ana cümlenin zamanına göre auxiliary yani yardımcı fiillerini alıyoruz ve daha sonra ana cümlenin subject yani öznesini alarak kullanıyoruz ve küçük bir cümlecik oluşturuyoruz. Ve öncelikle eğer ana cümlemiz negatif bir cümle ise o zaman tag question'ımız yani en sondaki küçük cümlemiz olumlu oluyor. Örneğimize bakalım. Andy didn't eat anything. Andy hiçbir şey yemedi, değil mi? O zaman arkadaşlar bakın bu cümlemiz didn't yani olumsuz bir cümle ve yardımcı fiilimiz ise did ile yapılmış ve didn't yerine did diyoruz ve Andy ise he olarak devam ediyoruz ve değil mi olarak çeviriyoruz. Yine she isn't on diet, is she? Bakın o diyette değil, değil mi derken she is ile yapıldığını görüyoruz. Olumsuz isn't is'e dönüşüyordu ve she de yine özneyi kullanarak she olarak söylüyoruz. Eğer ana cümlemiz olumlu ise o zaman tag question'ımız ise olumsuz olacaktır arkadaşlar. Örnek cümlemize bakalım. He will fix my computer. Benim bilgisayarımı tamir edecek. Değil mi? O zaman bakın burada yardımcı fiilimiz will idi. Olumsuzunu aldık. Won't oldu ve öznemiz he idi. O zaman yine won't he olarak devam ettik. Jessica prepared the meal. Jessica yemeği hazırladı değil mi? Bakın arkadaşlar burada direkt yardımcı fiili göremiyoruz ama geçmiş zaman olduğunu görüyoruz. O zaman geçmiş zaman yardımcı fiili did olduğunu biliyorduk. O zaman da kendimiz ekliyoruz ve olumlu bir cümle olduğu için yine bu cümle olumsuzu didn't ile yapılıyordu. O zaman didn't kullandık ve öznemiz she'yi kullandık. Eğer ana cümlemizin öznesi özel isim ise veya normal bir isim ise arkadaşlar o zaman tag question'ımızda yine pronoun yani zamir olarak kullanılır. Bakalım örnek cümlemize. John has visited every country on earth. John dünyadaki bütün ülkeleri gezdi değil mi? Burada yardımcı fiilimizin has olduğunu görüyoruz ve olumlu ise diğer taraf olumsuz olacaktı. Hasn't dedik ve tekrar John yazmıyoruz arkadaşlar. Onun yerine onun zamirini yazıyoruz ve hasn't he değil mi ifadesini yapıyoruz. Hollywood is a district in Los Angeles. Hollywood, Los Angeles'ta bir bölgedir değil mi derken Hollywood dedik. Burada yardımcı fiilimiz is dedik. Isn't oldu. Tekrar Hollywood demiyoruz. Onun yerine it olarak söylüyoruz arkadaşlar. Isn't it olarak çevirebiliyoruz.
Yine arkadaşlar, eğer ana cümlemiz there ile başlarsa yine tag question'ımız there olarak söylenir. There is fog out. Dışarıda sis var değil mi derken is bizim yardımcı fiilimiz idi. Isn't dedik ve there yine there olarak kalıyordu. Isn't there. Eğer çoğul ise o zaman there were some people, yani burada çoğul olarak kullandık ve geçmiş zaman. Diğer tarafı tek yapmak için ise were, weren't oldu ve there ise yine there olarak kullanıldı. Çok fazla birkaç insan vardı değil mi olarak çevirdik. Yine arkadaşlar, eğer ana cümlemiz this veya that ile başlıyorsa tag question'ımız it olur ve çoğulluk ifadesi veren these veya those olursa tag question'ımız they ile yapılır. Hemen cümlemize bakalım. This is what you want. Bu senin istediğin şeydir değil mi derken this dedik, tekillik ifade ettiği için it olarak tag question'ımızı yaptık ve is ise isn't olarak kaldı. Isn't it olarak söylüyoruz. These are becoming fashionable, aren't they? Bu cümlede ise bunlar moda oluyor değil mi derken these they olarak söyleniyor ve are ise olumsuz olarak kullanılacağı için aren't olarak söyleniyor. Eğer arkadaşlar yapı olarak olumsuz değil de anlam olarak olumsuz ise o zaman tag question'ımız olumlu oluyor. Yani verdiği anlama bakıyoruz. You never made mistake. Bu cümleye baktığımız zaman never ifadesi olumsuzluk ifadesi veriyordu. Yani not olmasa bile biz bu cümlenin olumsuz olduğunu anlıyoruz. O zaman zamanımıza bakalım. Made yani geçmiş zaman. Geçmiş zamanın yardımcı fiili did idi. O zaman arkadaşlar burası negatif ise burası pozitif olması lazım. Yani you never made mistake, hiç yanlış yapmadın değil mi derken o zaman arkadaşlar did diyoruz ve öznemiz you olduğu için did you olarak söylüyoruz. İkinci cümleye bakalım. We hardly ever see beauties around us. Etrafımızdaki güzellikleri neredeyse hiç görmeyiz değil mi derken bu cümlede yine hardly ever olumsuz bir anlam vermektedir. Ve bu cümlenin zamanı ise see dedik, yani present bir tense var. Simple present tense. O zaman bunun yardımcı fiili do idi ve olumsuz olduğu için burası olumlu olması gerekiyor. Do dedik ve öznemiz ise we, do we değil mi olarak söyleyebiliyoruz. Eğer arkadaşlar nothing, something, everything, anything gibi sonu thing ile biten belgisiz zamirler varsa bakın o zaman bunların tag question'ı it ile yapılır. Nothing will be gained. Hiçbir şey elde edilmeyecek değil mi derken nothing sonu thing ile bittiği için it ile söyledik. Yani burada yine zamanımız will idi. Will Olumsuz nothing ifadesi olumsuz olduğu için burası da olumlu oldu. Will it olarak söylüyoruz. Diğer ifademize bakalım. Everything was better. Her şey daha iyiydi değil mi derken everything, bakın yine burada thing ile bitiyor ve it ile söylüyoruz. Everything was better, yani burada ise geçmiş zaman kullandık. Was yardımcı fiilimiz ve bu olumlu bir cümledir. Burada ise olumsuz bir ifade kullanıyoruz. Wasn't it olarak söyleyebiliriz. Thing ile demiştik biraz önce. Şimdi ise body olursa, yani body one gibi ifadeler varsa belgesiz zamir olarak, o zaman bunlar tag question yaparken they kullanılır. Thing olursa it, body veya one olursa they kullanılır. Nobody came with us. Hiç kimse bizimle gelmedi değil mi derken nobody olumsuzluk ifadesi veriyordu. Body olduğu için they olduğunu söylemiştik. Ve arkadaşlar ya geçmiş zaman olduğu için geçmiş zamanın yardımcı fiili did idi. Buradaki olumsuz ise burası olumlu olacaktı. Did they olarak söylüyoruz. Somebody will guide us. Yani birileri bize rehberlik edecek değil mi derken somebody normal olumlu bir cümledir arkadaşlar. Body ile bittiği için they ile yapıyoruz tag question'ımızı. O zaman arkadaşlar somebody will, zamanımız ise will, o zaman da won't oluyor. Ve somebody will guide us, birileri bize rehberlik edecek değil mi derken won't they olarak söylüyoruz. Eğer vurgulamak istediğimiz cümlemiz bir emir cümlesi ise o zaman will veya won't'u kullanarak yapabiliriz. Obey the rules. Kurallara uy, tamam mı derken will de olabilir, won't de olabilir arkadaşlar. İkisi de olabiliyor. Olumsuz bir emir ise don't open the door to strangers. Yabancılara kapıyı açma, tamam mı derken burada ise emir olduğu için arkadaşlar olumsuzda will kullanıyoruz. Eğer ana cümlemizde modal verb varsa, can, could gibi ifadeler varsa can, can't oluyor, should, shouldn't, would ise wouldn't oluyor. Yani olumsuzları alınır arkadaşlar. He can sing well. İyi şarkı söyleyebilir değil mi derken can olumsuzu arkadaşlar can't oldu ve öznemiz he idi. Yine can't he olarak söyledik. İkinci cümlemizde ise she should apologize, shouldn't she? Burada arkadaşlar should ile yapıldı. Olumsuz ise shouldn't kullandık ve öznemiz she olduğu için yine she'yi söyledik. O zaman özür dilemeli değil mi derken shouldn't she ifadesini kullanıyoruz. Eğer arkadaşlar ana cümlemiz I think ile, yani sanırım, I hope, umarım, I suppose yine sanırım ile başlıyorsa vurgulanmak istenilen cümleye göre tag question'ımız yapılır.
Cümlede I think Richard is the owner of that house. Bu cümlede bakın arkadaşlar, Richard'ın bu evin sahip olup olmadığını vurgulamak isteniyor. O zaman sanırım Richard bu evin sahibi değil mi derken bu cümleyi vurguluyoruz. O zaman da Richard is, isn't he olarak tag question'ımız yapıldı. Diğer cümleye bakalım. You hope he won't make too much noise, don't you? Yani burada onun fazla ses yapmayacağını umuyorsun değil mi? Yani sen umuyorsun değil mi derken burayı vurgulamak istiyoruz. O zaman you hope yerine don't you olarak söylüyoruz. Şimdi ise bu konu ile ilgili sorularla devam edelim. Everybody is responsible for his own future career. Burada arkadaşlar herkes kendi gelecek kariyerinden sorumludur değil mi derken everybody dedik ki biraz önce bunu söylemiştik. Eğer body ile biten bir ifade varsa they yapılıyordu ve zamanımız ise is'di. Yardımcı fiilimiz is. O zaman they'in yardımcı fiili are oluyor ve olumlu olduğu için olumsuz olacak. Aren't they? Seçeneklere bakalım. Cevabımız o zaman C seçeneği oldu. Diğer sorumuza bakalım. Why don't we go to Eastern Anatolia if we want to see antique places? Şu cümleye baktığım zaman arkadaşlar, eğer antik yerleri görmek istiyorsak neden Doğu Anadolu'ya gitmeyelim ki? Yani burada bir öneri var arkadaşlar. Öneriyi vurgulama yapıyoruz. Why don't gibi eğer öneri varsa o zaman shall ile yapıyoruz arkadaşlar. Ve shall we oldu. Seçeneklere bakalım. Cevabımız B seçeneği oldu. Diğer soruya baktığımızda I believe the life in the city and on the farm is not the same. Bu cümleye baktığımız zaman arkadaşlar şehirdeki ve çiftlikteki yaşamın aynı olmadığını inanıyorum değil mi derken aslında vurgulamak istenilen şey şehirdeki ve çiftlikteki yaşamın aynı olup olmadığıdır. O zaman I believe ifadesini dikkate almıyoruz ve bu cümleyi alıyoruz. The life bizim öznemiz oluyor. O zaman tag question yaparken it olarak söylüyoruz ve zamanımız ise is olduğu için arkadaşlar isn't diyoruz. Yani seçeneklere baktığımız zaman ise isn't it değil mi? Cevabımız B seçeneği oluyor.